Hepinize merhaba arkadaşlar. İki kanalına hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Sercan.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile beraber karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bambaşka bir içerikle beraber karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün telefon paketi açılımını yapacağız. Bakalım kardeşimi aldık bu arada, kardeşime hayırlı olsun. Hayırlı olsun kardeşim.
Yorumlara hayırlı olsun.
Yorumlara hayırlı olsunuz alalım ve şimdi hemen Galaxy A32'nin açılımını yapıyoruz arkadaşlar. Bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ufak ufak şeyler olabilir çünkü ilk video deneyimimiz arkadaşlar. İlk olarak kardeşimle beraber A32'nin açılımını yapacağız. Ve bakalım kardeşim A32'yi tercih etti, bakalım neler var. Hemen açılımına geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Hemen telefonumuzu bakalım nerede, nerelerden çıkacak. İlk olarak arkadaşlar bu neymiş? Bir hızlı başlangıç kılavuzu çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yakın çekim alalım.
Yakın çekimi alıyoruz. Böyle zaten bunları sonra kardeşim okur. Şunu kenara alalım. Ve telefonumuz burada arkadaşlar. Ufak bir şöyle yapalım. Evet, çıkmakta zorlanıyor şu anda. Evet, çıkardım arkadaşlar. Böyle bir telefona sahip. Hemen bunu da bir kenara alalım. Evet kardeşim, şimdi arkadaşlar şuraya çekiyoruz. Arkadaşlar kamera arkasında kardeşim var, kusura bakmayın. Hemen arkadaşlar bir hızlı şarj aleti, bir adaptörümüz bulunmakta arkadaşlar. Hızlı.
Yakın çekim alalım, ters çevir.
Şöyle bunu da kenara koyalım.
Normal Samsung. Kablosu aynı mı acaba, normal mi?
Burada bir kablo var. Açılımı İnşallah açacağız.
Açıyoruz.
Hemen burada açılmaya gerçekten çok ısrar ediyor arkadaş. İlk defa böyle bir şeyler yaptığımız için tabi biz açmıyoruz arkadaşlar.
Kendisi açılıyor.
Kendi stilimizle yapıyoruz. Bir Type-C şarj kablosu bulunmakta arkadaşlar. Kardeşim biraz uzaklaş. Şöyle bir boyu var. Nereden baksanız bir
O kadar çekemem yani.
70-80 santim vardır arkadaşlar.
Öyle bir şey. Şimdi arkadaşlar Type-C dediğim gibi ucu Type-C görünüyor. Hemen bunu da kenara alıyoruz ve şarj aletini takıyoruz arkadaşlar. İlk olarak telefonun özelliği olarak ama şunu takalım.
Kendisi bence bayağı iyi bir telefon.
Kardeşim sen sevdin mi? Bir yorumlarını alalım.
Vallahi çok sevdim. Özellikleri şöyle. 128 GB, 6 GB RAM. Mükemmel bir telefon. Kamerası desen zaten üst düzey bir kamera.
Evet, güzel bir telefon diyebilirim.
Kaç x vardı? 10x mi? 10x vardı galiba.
10x zoom'a kadar var arkadaşlar.
Aynen. İstediğiniz yeri zoomlayın yani.
Evet.
Evet, bu telefonda böyle bir telefon.
Arkadaşlar bir de içinden başka bir şey çıkmıyor. Bir de bu çıkıyor.
Sokmalık arkadaşlar.
<laughs> Simlik. Başka da bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Böyle boş bir kutu.
Kutu boş. Neden kulaklık koymamışlar diye sormayacağım artık. Bundan sonraki bütün telefonlarda kulaklık yok diye biliyorum. Evet arkadaşlar, telefonumuz ufak bir açılımını daha yapalım. Hemen şuradan.
Aç bakayım birader.
Kardeşim biraz sabit tutarsan kamerayı. Gerçekten kardeşimi kameraya tutmak arkadaşlar bir hata olabilirdi.
Vallahi abicim tripodsuz böyle oluyor işte, ne yapalım gariban.
<laughs> Garibanlık işi. Hemen bir açalım arkadaşlar kralı.
Aç aç.
Bu arada arkadaşlar sizin telefonunuzun markasını orada yazarsanız çok memnun olurum. Gerçekten. Kardeşim hayırlı olsun.
Eyvallah.
Tekrardan hayırlı olsun kardeşim. Evet arkadaşlar hemen.
Bu da böyle bir detay.
Yansımalar mansımalar olabilir arkadaşlar.
Feneri nerede bunun?
Kusura bakmayınız.
Feneri şu mu?
Samsung Galaxy yazıyor 50 saattir. Kardeşim sen zoomlama. Sen zoomlama, sen kal.
Zoomlamıyorum.
Sen kal.
Evet, böyle çok mükemmel bir morlu turunculu bir şey çıkıyor.
Evet, saatimiz böyle.
Portakal mıydı o?
Evet, portakal. <laughs> Evet arkadaşlar hemen şifresini giriyoruz.
Evet.
Şifreye giriyoruz ve telefon başlatılıyor diyor. Ve telefonun ana menüsüne geldi.
Netlemiyor, netlemiyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir özelliklerine bakacak olursak, telefon hakkında basarsak arkadaşlar, burada 5000 miliamper batarya gücüne sahip arkadaşlar.
Mükemmel bir detay bu arada arkadaşlar.
Bakın 5000 miliamper batarya gücüne sahip.
Hıp hızlı dolduruyor.
Aslında ben kafamdan söyleyebilirim ama şurada nerede yazıyordu abi ben?
Fazla da telefonla ilgili olmadığımız için, telefonla ilgilenmediğimiz için. Ya arkadaşlar, kısacası 5000 mAh gücünde bir bataryası var.
128 GB, 6 RAM.
128 GB, 6 RAM ve 90 Hz oynayabiliyorsunuz arkadaşlar oyunu. Bu şekilde arkadaşlar telefonu. Bu arada arkadaşlar bir diğer karşılaştırma videosu gelmesini istiyorsanız, karşılaştırma derken performans, fiyat performans açısından da güzel bir telefon olacağını düşünüyorum. Bakalım siz nasıl yorumlarda belirteceksiniz.
Bu arada fiyatı kaç TL?
Fiyatını
3620 falan galiba. Aynen öyle bir şey.
evet, öyle bir şey arkadaşlar. Fiyat performans olarak da bu videoya arkadaşlar 100 like bekliyorum. Gerçekten 100 like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. 100 like gelince nasıl şarj ediyor? Şarjdan memnun muyuz? Telefondan memnun muyuz? Kardeşimden soracağız arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.